Öğretmenim çilek çok güzel.
Pazarda anana saldırdım hocam.
Dümdüz git. Dikkat et de o karpuzlar üzerine gelip de muzunu kırmasın ha. Evet çocuklar, benim zamanımda ben o kadar uslu bir çocuktum ki
Ha?
Ne?
o yüzden Türkçe hocası oldum zaten.
Türkçe hocası mı?
Evet.
Öğretmenim siz matematik hocası değil miydiniz?
Oğlum senin aklın nerede? Hangi dersteyiz arkadaşlar? Şurası söyleseniz hangi derste olduğunuzu.
Türkçedeymişiz öğretmenim. Pardon.
Nereden duydu? Kimse bir şey söylemedi ki.
Doğru.
Hocam ben aklımı nerede unuttum biliyor musun?
Evde.
<laughs> Karada kızda yirmi tane kaşıda unuttum aklımı hocam.
Hayır.
Hocam değil, öğretmenim diyeceksin.
Tamam öğretmenim. Öğle teneffüsü ne zaman benim karnım zil çalıyor.
Senin karnında zil mi var da çalıyor?
Evet okuldaki gibi zil var.
Kim çalıyor?
Karnım.
Karnın içinde kim ona tıklıyor?
Kendi kendine oluyor.
Kendi kendine hiçbir şey olmaz.
Çamaşır makinesine sıkışıyor. Kafası.
Neyin kafası?
Kadının kafası.
Ee?
Sonra sen çıkmışsın hocam.
Nereden?
Bilmiyorum. Nereden çıkmışsınız? Neyse hocam benim karnım acıktı. Böyle teneffüs artık gelsin. Öğretmenim.
Sen acıktın mı?
Çok acıktım. Ne zaman çalacak?
Al. Öyle teneffüsüne kadar bir tane çilek ye.
Öğretmenim çilek çok güzel. Çileğe bak.
Ben verdim tabii ki de güzel. Benim babamın taze taze bahçesinden çıktı onlar.
Bahçeden bahçeden.
Bahçe bahçe. Öğretmenim bize de yok mu ya? Bize de verin öğretmenim. Elma yedi sanki.
Kız Ecem sen de istiyor musun? Yok yemeyeceğim. Evet abi. Ayşe al sen yersin. Al al yersin.
Yetti mi Melih? O zaman git parayla al.
Öğretmenim bana yetmez. Bana hiçbir zaman yetmedi, tamam mı?
O zaman git parayla al. Tanesi beş lira.
Öğretmenim bizim akşam ev boş.
Tamam, sana da birini bulurum erkek.
Ben sizin gibi erkek istemiyorum öğretmenim. Ben kadın istiyorum öğretmenim.
O zaman yanındaki arkadaşlarına söyle. Bak orada Ayşe vardı, orada Ecem var.
Arkadaşlar bu akşam ev boş. Gelin parti yapalım. Parti yapalım. Ya bu zil ne zaman çalacak ya?
Çalmayacak.
Öğretmenim ne güzel çilek yiyorsunuz. Canım çekti valla. Öğretmenim. Siz çile yemeye devam edin. Ben kantine gideceğim, yemek yiyeceğim.
Zil çalmadı lan. Otur.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Yemek yiyeceğim.
Bak sana bu muzu atarım.
Muz mu?
Arkadaşlar benim bir tane manitam var. Ona bakar ağzını gözünü kolunu sopunu içine dizini s**erim.
Hangisi?
Bir tane var dedik ya Hüseyin. Lanet olsun Hüseyin. Sen koca bir şişkosun tamam mı? Benim sevgilime bir daha karışma. Seni yoksa s**. Çıkışa gel Hüseyin.
Geldim.
Çıkışta görüşeceğiz. Kaşındın oğlum sen.
Hangisi oğlum sevgili? Ona göre.
Lan Ecem var ya Ecem. Bak şu.
Hangi Ecem?
Bir tane var zaten bak orada.
Yo bir tane yok.
Bak bak saçları.
Telefonda kaç tane Ecem var? Doğru söyle.
Susana oğlum. Ecem duyacak. Bak şurada bak bak.
Hani?
Bak saçları böyle böyle oynuyor. Gördün mü?
Ya oğlum o çirkin ya. Ayşe'yi al bak, yanında Ayşe var.
Ya Ayşe güzel kız olabilir ama ben güzelliğe bakmıyorum yani.
Neye bakıyor?
İç güzelliğine.
He, ya bakıyor.
Sen neyine bakıyorsun?
Büyüklüğüne.
Şeftali. Büyüklüğüne.
Hayır, karpuz. Kız seçerken bile yemeği düşünüyorum.
Vurup mu anlıyorsun karpuzu?
Aynen.
Ben de öyle yapacağım o zaman.
Vuruyorum.
Ecem! <laughs> Ayşe. Sen de yok. Şş, hoca gel hoca gel.
Bana bakıyor. Evet çocuklar.
Aa Hüseyin hocam nasılsınız? <laughs>
Vay tesadüfe bak.
Hüseyin hocam bir tane kız var arkada. Sağımda, solumda.
Ee.
Hepsinin de karpuzları var hocam.
Dikkat et de o karpuzlar üzerine gelip de muzunu kırmasın ha.
Muzumu mu? Hocam bende muz yok. Ananas var.
Ananas mı? Onu nereden buldun lan?
Pazarda ananas aldırdım hocam.
Kime?
Ananıza.
Niye?
Aldırdım.
Lan tabii hayır.
Bu çocuk savaşçı.
Bak sana muzumu yediririm.
Hocam ananas yemek ister misiniz?
Hayır.
Pazarda ananas aldırdım hocam.
Anana ananas mı aldırdın?
Pazarda ananas aldırdım.
Anana.
Ananıza ananas aldırdım.
Anana ananas aldırdın.
Hayır, ananıza ananas aldırdım hocam.
Aa, anana ananas aldırdın. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Melih gibi savaşçı yok içinizde be.
Teşekkürler hocam.
Bu çocuk savaşçı a**ına koyayım.
Hocam etrafımda görmüş olduğunuz kızların toplamı bir tane siz bile etmiyor. Siz o kadar bir adamsınız. yüz kilosanız doksan dokuz kilosu taş.
Beton yetmez.
Zaten yetmez hocam. Ama o...
Görmek ister misin?
Hayır hayır hayır, hayır hocam yok kalsın hocam.
İşte bu sağ taraf.
Bunun gibi mi hocam?
<laughs> Aynen.
Hocam ben bunu kafama kırarım.
Hadi kır.
Ben ergenim hocam. Ne dersem yaparım.
Hanginin kafasıyla kıracağım?
Şunları alın hocam, şunu da alın.
Oğlum tamam tamam yapma yapma.
Hocam niye aldınız ya? Ben kıracaktım onu.
Üniversitede kırarsın.
Üniversitede mi? He. Hocam başka yiyecek bir şey yok mu ya? Benim karnım çok acıktı. Siz de şimdi...
Al birazcık bundan iç, bu var.
Bu ne hocam?
Ya bunu bir bir şeyler.
Blueberry lemonade.
Lemonade.
Hocam güzelmiş ya. Kokusu çok kötü ama tadı mükemmel hocam.
Ne kokuyor?
Atakan. Şirin baba. Şirin.
Bakayım hocam, tadına bakayım.
Üniversitede. Yok yok.
Üniversite mi?
Ha.
Üniversite mi var artık hocam?
Var var.
Ortaokul nerede?
Ortaokul yok.
Ortaokul yok mu? Niye yok hocam ortaokul ya?
İptal.
Ortaokul okumak istiyorum. Profesör Doktor Hüseyin Keskin. Ben şu konuyu anlamadım. Bana bir yardımcı olur musunuz?
Hangi konuyu?
Şu konuyu.
Şu.
Şu konu şu.
Şu.
Ya ben kızın evine gidecektim. Kızın evi dolu.
Niye?
Ne yapacağız?
Zorla gir.
Zorla mı?
Hmm.
Profesör Doktor Hüseyin Keskin, ben bu konuyu anlamadım.
Hangi konu?
Kızın evine gireceğim diyor. Hocam bana yardım edin ya.
Çok zor bir soru.
Siz gençliğinizde ne yapıyordunuz?
Bir dakika. Çok zor bir soru sordunuz.
Gerçekten zor mu hocam?
Çok zor.
Harbiden mi? Hocam Rotring kalemim nasıl? Yeni aldım.
Mükemmel.
Teşekkürler hocam.
Hmm.
Bakın hocam.
Bana şeyi vermen lazım. Bana evin koordinatlarını, mimari dış yapının bilgileri lazım.
Tamam hocam, akşam mail olarak size göndereceğim. Ama ondan önce hocam bir sorum daha var. Şimdi ben A noktasındayım. B noktasında kızın evine gitmek için üç yüz altmış beş kilometre böyle çarpı iki eksi beş yapınca fonksiyonel trigonometri karşılığında çıkan sonucun karşılığı birbirine uymuyor hocam. Bu yüzden kızın evine giremiyorum. Ne yapmam lazım hocam? Bana akıl verin hocam. Benim karnım acıktı.
Kızın evinde cam yok mu?
Var.
Camdan gir.
Hocam beşinci katta oturuyor. Nasıl gireyim camdan?
Tırman.
Benim amacım öyle bir şey değil hocam. Siz beni yanlış anladınız.
Kızın evine niye girmek istiyorsun o zaman?
Doğru lan, ben niye girmiyorum? Boş verin hocam ya, unutun gitsin. Teşekkürler hocam taktik için. Ama bu akşam size mail olarak göndereceğim. Onu bırakın da hocam. Benim karnım çok acıktı. Hocam zil çalıyor herhalde. Varsa inşallah zil çalıyordur. Benim karnım acıktı. Benim orada yiyeceklerim vardı. Onları uzatır mısınız hocam? Bir tane ananas var hocam.
Bu ne lan? İlk kez görüyorum.
İlk kez mi? Şunu şuraya koyayım hocam.
Al bu da muz.
Hocam şu muzu da şuraya koyayım.
Hadi lan bu da benden olsun. Bir tane çilek var.
Hocam bugün çok ders çalıştık ya, yeter.
Al çilek.
Çilek için teşekkürler hocam. Başka yok mu hocam?
Yok.
Var var hocam. elli kilo taş var orada hocam. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun? Dersteyiz.
Hocam bu kırılmıyor ya. Ben ne yapacağım hocam ya?
Yapma ya. Nasıl kırılmadı?
Hocam A noktasından B noktasına giderken ki mesafeyi ölçüyorum ölçüyorum yanlış çıkıyor ya. Kızın evine de aynısı oluyor hocam. A noktasından B noktasına gidiyorum.
Çünkü yanlış koordinatlar.
B'ye giderken karşıma C noktasındaki kızlar çıkıyor hocam. Ben de o yüzden onlara gidiyorum. O sırada yol karışıyor hocam. Yol sapıtıyor, rotasyon karışıyor hocam.
Yanlış düşünüyorsun.
Yanlış metroda gidiyorum hocam ya.
Senin adın ne?
Draven.
Drayon değil. Drayon. Hayır. Senin adın ne?
Darius.
Senin adın ne oğlum?
Melih.
Melih.
Evet.
Kızın adı ne?
Ecem.
Kızın adı Ecem. Sen şimdi A noktasından B noktasına nasıl gitmeyi düşünüyorsun?
Böyle hocam dümdüz.
M noktasından E noktasına gitmek için ne yapmam lazım hocam? Bana bunu söyleyin.
Dümdüz git. Ya ben buradan otobüse bineceksin, metroya bineceksin, gideceksin ya. <laughs> Ne uğraştırıyorsun ya?
Hocam metroya binip gidiyorum. Gidiyorum da kızın evine giremiyorum hocam.
Ha öyle yaparsan girersin.
Böyle mi yapmam lazım illa?
Aynen aynen. Daha sert.
Bu niye kırılmıyor hocam?
Bilmem.
Atakan! Hocam ona bana bırakın da bu nasıl yeniyor? Ben bunu nasıl yiyeceğim şimdi?
Isır. Ben bilmiyorum oğlum.
Hocam ben şimdi bunu yemek için gidiyorum. Bir güzel yiyeceğim. Ben şimdi E noktasına gidiyorum. Görüşürüz hocam. Bunu aldım.
Bunu da lazım olur.
Ver hocam ver. İkisini aldım gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Lan dur, bunu unuttun.
Muzu mu?
Bunu unuttun.
Hocam hocam ver hocam.
Al.
Ver hocam kalsın.